Ben Gönül Yüzer, Yalova Balgöç Kadın Kolları Başkanıyım. Buraya hepimiz Marteniçka yapmak için toplandık bugün. Marteniçka, Martenitsa Balkan ve Trakya coğrafyasında bir Mart'tan itibaren Mart ayı boyunca bileklere takılan bilekliklere ve süslemelere verilen isimdir. Eski bir Bulgar geleneği olarak bilinse de Marteniçka tüm Balkan coğrafyasında bilinen, hatta Türkiye'de Balkan göçmenleri sebebiyle her sene kullanılan bir bahar ritüelidir. Bileklere bağlanan kırmızı ve beyaz ipten yapılan bilekliğin satın alınamayacağı, sadece hediye edilebilir. Bilekliği takan kişilerin de dilekte bulunmaları istenir. Öte yandan baharda çiçek açan ve ilk ağaç ya da gül dalına bağlanır. Leylek görünce de çıkarılır. Böylece tutulan dileklerin de kabul olunacağına inanılır. İlk martiniçkalar sadece beyaz ve kırmızı ipten yapılırmış ve nazardan korumak için insan ve hayvanlara takılırmış. Martiniçkaların gelmiş geçmiş tarihinde en önemli yere sahip olan şekiller ise Pijo i Penda adıyla bilinen kırmızı beyaz ipten yapılmış kuklalardır. Martiniçka'da kullanılan beyaz renk uzun ömrü, kırmızı renk ise sağlık ve gücü temsil eder. Sağlık, güç ve bereket dileğiyle biz bu martiniçkaları her sene yapıp Yalova Balgöç olarak dağıtıyoruz. Baharın gelişini temsil eder martiniçka. Bereketli ve sağlıklı yıl için takılır.
Pijo ile Penda çok eskiden ülkemizin topraklarında yaşamışlardır. Pijo yakışıklı, zeki ve mütevazi bir genç olup çalışkan ve mülayim biri olarak biliniyormuş. O köyün en yakışıklı genciymiş. Pijo çok çalışkanmış ve hiçbir zaman işsiz durmuyormuş. Sürekli birine yardım ediyor, köyü dolaşıyormuş. Bu yüzden de yanakları her zaman kıpkırmızıymış. Pijo güzel Penda'ya ilk görüşte aşık olmuş. Penda yörenin en güzel kızıymış. Penda namuslu, mütevazi, çok iyi kalpli ve dürüstmüş. Saçları siyah, o zamana kadar rastlanmayan bembeyaz teni varmış. Pijo Penda'nın güzelliğinden mest olmuş. Penda ile evlenmek istemiş. Penda da Pijo'yu hayat arkadaşı olarak seçmiş. Böylece iki genç birkaç köyün halkını davet edip dillere destan bir düğün yapmışlar. İnsanlar da bu çifte kumruların aşk ve sevgisine hayran kalmış. Bu olayın olayı ölümsüzleştirmek için bir tane kırmızı erkek ve bir tane beyaz bayan figürleri yapmaya başlamışlar.
Aşık olup da anneleri babaları vermeyenlere takılıyor işte, size şey uğur getirip de işte evlenin falan diye, kavuşun diye.
Evet.
Evet.
Pijama pendamız hazır. Kızımız, oğlumuz, aşıklar.
Şimdi onu ben sizden hediye alabilir miyim?
Tabii ki.
O zaman Cemiyette Geziyoruz ailesi olarak bunu ben hediye alıyorum.
Buyurun.
Bu Pijo'yu Penda'mızı Nurten arkadaşımız yaptı.
Püjü ve Penda, iki aşığın hikayesi.
Nurten, evet. Kırmızı. Ünlü kuklalar, yani Mart ayında takılan en ünlü Marteniçka budur. Bir de biz küçükken yani çocuk çocuklara takılan Marteniçkalar da vardı Bulgaristan'da. Onlar da onlar da böyle hayvanları, çiçekleri temsil eden Marteniçkalar olurdu.
Martiniçki, Marteniçki.
Onları da böyle önümüze takardık. Ee, sonra e, değiş, bileklere takmaya başladık. Bileklerde daha kolay takılıyor. Ama çocuklar hala da Bulgaristan'da Marteniçkaları önüne takar, önlerine takarlar.
Önlerine takar.
Evet, şu anda Marteniçka yapımına gelmiştik Cemiyette Geziyoruz olarak. Hikayesini dinledik.
Piju ve Penda.
Piju ve Penda'nın hikayesini dinledik. Onu şöyle göstereyim. Bu iki aşığın hikayesi aynı zamanda çocuk ve sağlığı da temsil ediyor. Hayvanlara takıldığını ve aşıklara verildiğini ifade ettiler. Birçok hikayesi var. Ben Piju ve Penda'mı aldım. Ve şimdi sıra Matreniçka'ya. Evet, bunu...
Bunu bir
Evet.
Bir dilek dileyin.
Mart'ta bir Mart'ta takılır bu.
Aha, bir dilek dileyin.
Dileğinizi dili- diliyorsunuz.
Diledim.
Takıyorsunuz.
Ve leyleği gördüğünüzde Mart ayında leyleği gördüğünüz gün çıkartıp bir güle bağlıyorsunuz. Yine güzel dileklerle.
Ya da bir açmış bir ağaca da, açan, çiçek açan ağaca da.
Ya da evet, evet bahar.
Bunu şimdi bileğime bağladım. Bağladınız daha doğrusu. Bana bunu hediye ettiniz. İşte bu matreniçkamı da hediye ettiniz. Evet. Ben bunu leylek gördüğümde ne yapacağım?
bir Mart'ta takılacak aslında bu.
bir Mart'ta takılacak.
bir Mart'ta önden, evet, leyleği gördüğünüzde güzel bir açan gül ağacı da olabilir ya da bahar ağacı da olabilir.
Ben şimdi önden göstermek istiyorum.
Ona yine güzel dileklerle bağlayacaksınız.
Ondan sonra
Gerçek olacak bütün dilekleriniz.
Gerçek, gerçekleşeceğine inanılıyor.
Gel. Evet, inanılıyor. Evet.
evet, ama bunu bileğe takarken dileğimizi diliyoruz
Yine aynen öyle.
Matreniçka.
Baba Marta bırzala, Marteniçki vırzala. Baba Marta bırzala, Marteniçki vırzala, Marteniçki, Marteniçki, за големи мънички. Marteniçki, Marteniçki, за големи мънички.